Sahibim. Serayı gezdiğimizde gördük ki seranın sürdürülebilirliği, karlılığı var mı yoktur. Sera şu anda yani 10 milyon civarında zarar ediyor. Domates serayla ilgili bilgi açıklamadım, onu söyleyeyim. Yeri gezdik. Gerçekten yurt dışında üniversitemiz bizim çok zengin bu konuda. Bilgi sahibi olan hocalarımızla yeri gezdik. Nasıl bir eylem yaparız, burayı nasıl karlılığa dönüştürürüz ona baktık. Dolayısıyla o kömürle ısıtılması, akıl tutulması arkadaşlar. Günlük normal bir ısı derecesinde 3 ton. Eğer 20'nin üzerine çıktığı zaman orada günlük 4 ton kömür yanacak. Şimdi ben başka hesapları hiç söylemeyeyim. Allah için şimdi orada 4 ton kömürün bedeli belli. Biz de oradan günlük 4 ton domates satacağız. Öbür giderlerimizi hiç koymayacağız. Bir de kar edeceğiz. Hiç öyle bir şey yok. Ama yeni bir su çıkartılmış. Sera kurulurken Antalya iklim şartlarında kurulması gereken, oralarda kurulması uygun olan sera tipi burada kurulmuş. Yapılacak bir şey yok. Seranın bedeli şu anda tahmin ediyorum 50 milyon. Ya yeniden yapacak olsak. Ama biz serayı dönüştürecek olsak veya bir yere taşıyacak olsak mevcut sera %30 bile elimizde kalmaz. Benim mesleğim yani bu iş. Dolayısıyla serada altyapı olarak yani bunu çizen mühendise, başkanı yönlendiren veya o meclisi yönlendiren mühendise de güleceğim geliyor. Çöl mü? Topraksız olduğu için ben şu anda seraya birinci ayda durdurmuşlar bütün işlemleri. Tohum, öteberi bunlar hepsi özel yurt dışından gelen ürünler.
Ürünler.
Dolayısıyla ben bugün dördüncü ayda işte seçimden sonra baktım, istersek mühendis arkadaşlar fizibilite çalışman yap dedim. İstersek ne zaman tohum gelir? Başkanım 2 aya gelir. Allah Allah. Buna eksik ne olur? Başkanım hastalık var. Getir bakın şu televizyonlarda söylüyordunuz, basında da böyle siz yazıyordunuz, ben değil. Üf, domates, domates. Getirdiler, ben baktım valla 160 ton domates almışlar bir yılda. Yanan kömüre baktım, orayı da söylemiyorum. Bırak 160'ı da 600 ton domates de alsa o kömürün parasını ödemez. Şimdi biz o devredilen 360 metre derinliğinde bir tane kuyu var. Hemen yanı başında. Bakın arkadaşlar, saray için kuyu açılmış, daha sonra tutulmuş, aynı kuyu 49 yıllığına bir firmaya devredilmiş.
Bu yakın zamanda olmuş o zaman başkanım.
25 yıllığına. Efendim?
Sekmen orayı
İstiyor. Bir toplantıda bunu dile getirdi. Ben alacağım o domates seralarını.
Hatta ben aldım falan da demişti.
Başka bahçe bitkileri de ekeceğim dedi. Bu yeni kuyudan söz edildi. Acaba o arada mı bu kamulaştı yani?
Ben ona tabii dedim ya, piyasada konuşulanlara göre ben bir şey duyuyordum.
Seralar oldu.
Ben de sizin gibi diyordum ama geldim o meclis tutanaklarını alıp baktığımızda sağ olsunlar o günkü meclisteki arkadaşlarımız onu bir sonraki meclis toplantısına bırakmışlar.
Piyasa değil.
Yani seçimin son haftasında olan son meclis toplantısında bu kararı meclis üyesi arkadaşlarımız bir sonraki meclise bıraktıkları için devir gerçekleşememiş. Ha gerçekleşir mi? Talep ederlerse Büyükşehir'in belki o konuda daha iyi birimleri vardır. Değerlendiririz. Ama yani orayı devret, başkan o işçiler sende kalsın, öyle bir şey yok. Biz ticaret adamıyız. Çıkarlarımızı öne alıp Büyükşehir Belediyesi kimsenin belediyesi değil. Biz orada meclis üyesiyiz. Arkadaşlar bunu halkla değerlendirirken böyle deniliyor. Vallahi öyle değil ya. Ya kanun açık. Başkan yürütme. Onun üstü encümen. Belediyenin en üstü meclis üyeleri. Aziziye Belediyesi başka, Çat Belediyesi başka, Büyükşehir Belediyesi başka. Öyle değil ki. Bu şehrin, bakın bundan sonra bunlar gerçekler. Bu şehrin faydasını olan ne varsa o mecliste A parti, B parti, C parti hiçbiri farklı düşünmeden doğru karar alacaklarına kesinlikle ben güveniyorum, inanıyorum. Bu meclis ne kararı alırsa başkan onu yürütür. Benim meclisim de benim için geçerli. Biz buradan 6 arkadaş gideceğiz, oradan 6 arkadaş gelecek derken Büyükşehir Belediye'nin meclisi, Büyükşehir'in yasaması orada. Dolayısıyla Büyükşehir de benim belediye.